L G otuz iki L F beş yüz seksen N modeli. Ses var, görüntü yok. Gördüğünüz gibi cihazda ses var, görüntü yok. Yakından baktığınızda A T V, Show T V logolarının olduğu yerde silik bir görüntü var. Alt yazının olduğu yerde silik bir görüntü var. Cihazımız otuz iki L F beş yüz seksen N modeli. LED'leri arızalı, tüm ledlerini değiştireceğim. Orijinal ledleri takacağım. İstanbul Avrupa Anadolu yakasında evinizde, iş yerinizde gelerek bir saat yirmi dakika içerisinde tüm ledleri değiştiriyoruz. yirmi altı yıldır sizinleyiz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Şimdi cihazın tamirine geçiyorum.
Yediğimize şükredeceğimize antim kuntin.
otuz iki L F beş yüz seksen N L G otuz iki L F beş yüz seksen N modeli. Gördüğünüz gibi ses var, görüntü yoktu. Orijinal ledlere takıp bir yıl garanti verdim. Pırıl pırıl oldu, ilk hale gibi. İstanbul Avrupa Anadolu yakası evinizde, iş yerinizde gelerek aynı gün hizmet vermekteyiz. bir saat yirmi dakika içerisinde tüm ledleri değiştirmekteyiz. yirmi altı yıldır sizinleyiz. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. L G otuz iki L F beş yüz seksen N modelimiz. Hayırlı uğurlu olsun.